Herkese merhabalar arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi biliyorsunuz en son attığım korona videosunda yani oyunu bırakacağım falan filan diyordum. Tam yani artık niyetlenmiştim. Hatta şöyle bir durum oldu. İtemlerimi falan pazara koydum. Hepsini koyamadım itemlerin. 21 GB geçtiği için pazara koyamadım hepsini. İki tane yüzük, kolye, bir de küpeleri koydum. Şu 3 parçaya 18 istiyordum 6'şardan. İşte küpeleri sattım. Küpeleri biraz ucuza sattım. Zaten değiştirme gibi bir niyetim vardı. Abi şöyle bir şey oldu. Şimdi ben 18 istiyorum. Bir arkadaş yazmıştı. Hatta videonun altına yorum bile atmış. Çar pazarda o bir bakabilir misin çara diye. Sabahın 9'unda pazarı kurdum. Akşam saat 5'e 5.30'a kadar çar DC falan olmadı abi. Şaşırdım yani, ben de çok şaşırdım. Dedim ki acaba oyun düzeliyor mu? Ondan sonra akşamına tekrar oyuna girdim. Bir kere DC olmadım. Dedim oh oh dedim ya, tamam düzeldi. Harbiden düzeldi. Sonrasında da şu açıklamayı da görünce tamam dedim. Olay bitti. Gerçekten sonunda çalışmışlar, yapmışlar dedim. Şimdi buraya da geleceğiz. Başımdan geçen şu enteresan olayı anlatmak istiyorum. Abi YouTube'da video yorum atan arkadaş şu 3 parça takıya 13.5 veriyordu. Ben 18 istiyordum. Vermedim. Arada çok fark var. Yani ölü fiyata vermenin de anlamı yok. Oyunu bırakacağız diye. Ondan sonrasında ona vermedim. Başka bir PM geldi. O da 14 GB veriyordu. Ona da vermedim. Arada 4 GB oynuyor. Abi bu muhabbetler geçtikten sonrasında işte saat 5.30 falan oldu. Baktım harbiden DC yok. Bozdum pazarı. Sadece küpeler satılmış. Sonra işte akşam baktım, az önce dediğim gibi. Baktım sıkıntı yok. Oh dedim ya. Oh. Şimdi bu adamlar var ya bana 13.5 14 değil de yani ben 18 istiyordum. 17, 17.5, hatta 16.5'u bile düşünebilirdim yani, öyle söyleyeyim. 1.5 GB bile düşebilirdim 3 dakikada. Bu fiyatları vermiş olsalardı şu an bedavaya çarımızı satmış olacaktık resmen ya. Takıları bozunca zaten çarın bir anlamı kalmaz. Çünkü şu triyaller ne olacak? Triyaller fazla bir maliyeti de yok. Uğraştırmıyordu ama takılar gerçekten uğraştırıyor abi. Bulması, alması vesaire vesaire.
Velhasıl ucuz yırttık abi. Ondan sonrasında şöyle göstereyim. Bir gün premiumum var. Hemen gittim. DC çektim az önce pazardan. Şurada bir yerde olması lazım. Aynen. 284 M çektim abi. Yani oyuna kaldığımız yerden devam. Çok güzel oldu. Şevkim geldi, isteğim geldi abi ya. Neydi o son bir hafta resmen cehennemdi yani. Gerçekten bıktırmışlardı. Oyunla ilgilenilmemesi ayrı bir bıktırdı zaten bizi. Ama şöyle az önce demiştim buraya da geleceğiz diye. Telafi hediyesi falan yapmışlar. Bıkkınlıklarımıza karşı. İki aşamalı bir hediye olacak diyorlar. Birinci aşama yapıldı. Şöyle L'ye bastığınız zaman 3 tane hediyemiz var. Üçer günlük. <clears throat> Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bunu üstümüze aldığımızda mı başlayacak yoksa direkt burada mı saymaya başlıyor, ondan tam emin değilim. Zaten çok da önemli bir şey değil bunlar. İkinci aşamayı merak ediyorum ben. Yani ikinci aşamada da şöyle birer haftalık premium falan verirlerse DC olur mesela. Çünkü birer haftamız boşa gitti veya cash verirlerse. Hani güzel bir hediye bekliyoruz oyun yöneticilerinden. Oyunu bırakma aşamasına gelmişken bizi tekrar oyuna döndürdüler. Son anda döndürdüler. Yani en azından kendi adıma konuşayım. İtemlerimizi satma aşamasındayken abi son anda döndüm. Çok güzel oldu. Şimdi videolara da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha fazla asılacağım abi bu sefer videolara. Çünkü gerçekten özlemiştim oyunu. Yani şu son bir haftadır ne kadar bıkarsam bıkayım oyunu gerçekten çok özlemiştim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta şöyle bir şey var. Kafamda bir tanıtım videosu var. Onu çekeceğim. Bugün veya yarın atarım büyük ihtimalle. Kapsamlı bir video olacak abi. Ve güncel bir video olacak. Neden güncel bir video diyorum? Çünkü şimdi ben bu YouTuber işine ilk başladığım zaman, YouTuber'lığa ilk başladığım zaman bir tanıtım videosu atmıştım. O videoda bazı eksikler var. Ondan sonrasında bazı kıyaslamalar yapacağım. O videonun sesi azdı vesaire vesaire. Sonuçta ilk videomuz. Hani orada olan eksikleri bu videoda kapatacağız inşallah. Ve o video kadar uzun değil ama daha kapsamlı bir video olacak. Hızlı hızlı anlatacağım zaten. Ve ondan sonra da farmımıza vesaire, pazardır, upgrade'dir, gem kırma, artık Allah ne verdiyse bam güm girişeceğiz abi oyuna. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Bu arada şunu da belirteyim. Bu hafta ya da bir 10 gün sonra falan bir çekiliş yapacağım. <clears throat> Şöyle bir çekiliş olacak. Canlı yayın olacak abi. Onu da buradan belirteyim. Canlı yayında yapacağım bu çekilişi. Mesela neyse dur ya, şimdi onu söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın ama cash çekilişi olmayacak. Öyle söyleyeyim. Cash çekilişi değil ama güzel bir çekiliş olacak. 11 kişiye diye düşünüyorum. 11 kişiye, yani bütçemiz yettiği kadar öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani beni <laughs> biliyorsunuz, ben bu oyuna para falan vermiyorum. Yani farmımızla vesaire bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani belki hani kimine belki gülünç gelebilir. Ama kimine de helal helal olsun dedirtebilecek bir çekiliş olacak. Öyle söyleyeyim. Yani kim KC çekilişini herkes yapıyor abi. Neyse ben sadece çekiliş olacağını buradan belirteyim. Onun haricinde çekilişin içeriğiyle ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Zaten videosunu da çeker atarım şu gün diye. Ona göre bakarız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.